Herkese merhaba. Bundan tam 52 yıl önce dün Cumhuriyet'in 50. yılında iki yaka bir araya gelsin diye yabancılardan borç ve kredi alarak Boğaziçi Köprüsü'nü açtık. Çok değil, bundan yalnızca yarım yüzyıl önce İstanbul Boğazı'nın iki yakası birbirine bakar ama kavuşamazdı. Boğaz iki kıtanın değil iki dünyanın ayrılığıydı. Köprü ise bir büyük hayalin adı. Avrupa ile Asya'yı birbirine Türk ulusu bağlayacaktı. Kendi çeliği, kendi mühendisleri, kendi emeğiyle. 73'te Boğaz Köprüsü açıldığında Cumhuriyet'in 50. yılına dikilen bir irade anıtıydı. Ancak o irade daha ilk günden dış krediyle finanse edildi ve Cumhuriyet'in sembolü dış borcun başlangıcı oldu. Zamanla köprü de halkın emeği de gelir garantili bir finansal varlığa evrildi. 2016'da bir gecede adı değişti. Boğaz Köprümüzde boğazımıza çöktüler. Halkın Cumhuriyet Projesi'nin adı bir siyasi hafıza aracına dönüştürüldü. Bugün ise gelir garantili modellerle kısmi ya da tam kullanım hakları üzerinden yabancılara devredilmek isteniyor. Şöyle basit düşünelim. Krediyle ev aldık. Borcunu 20-30 yıl dişimizden tırnağımızdan arttırıp ödedik. Borcun bittiği gün banka kapıya gelip kendi evimizde oturmamız için kira istedi. Öder miydik? Hayır. Peki bedelini kat be kat ödediğimiz kendi malımız bu köprü için neden hala para ödüyoruz? Bir ulusun hafızası nasıl bu kadar kolay el değiştirebilir? Hasılı kelam, düşmandan borç alarak yaptırdığımız Cumhuriyet anıtı iki yakayı bir araya getirecek zannederken iki yakamız bir araya gelmez oldu.